Güzel kardeşlerim, her gece regaiptir. Her gece berattır. Çünkü bu gecelerde her gecede olan özelliklerin dışında hiçbir özellik yoktur. Regaib gecesine ilişkin hadisler uydurmadır. Berat gecesiyle ilgili hadisler de zayıftır. Bu hadisleri sahih kabul etsek bile biraz önce sizlere sunduğum Müslim'in ve Tirmizi'nin rivayet ettiği her gece fecir vaktine kadar Allah'ın lütfuyla tecelli ettiği gerçeğinin üstünde açıklanan bir şey de yoktur. Güzel kardeşlerim, Berat gecesiyle ilgili açıklananlar, yani Kur'an'ın indirildiği gece, Duhan suresindeki Leyle-i Mübareke Kadir gecesidir. Ölümlerin, doğumların, rızıkların taksim edileceği gece, Şaban'ın 15. gecesi olan Berat gecesi değil, Kur'an'la sabit olduğu üzere Kadir gecesidir.